Sizlerle Albert oynuyoruz.
Sizlerle birlikte
Aynen Poyraz'da.
Backrooms'tayız.
Aynen, şimdi size şey göstereceğim, kutuyu göstereceğim. Kutu tam olarak şurada bir yerlerde. Şurada. Bir de aa bak Poyraz aynısı oldum bak. Aynı şöyle bir tane troll yapabiliriz bak. Bak. Öyle troller yapabiliriz. In imagine Thanos.
Buralardaydı kutu, nerede?
Ver göstereyim.
Bekle.
Şimdi arkadaşlar kutuda şeyle şöyle var. Şu var. Bu arada ben hepsini bitirdim. Gördüğünüz gibi. Hepsini bitirdim. Tek bir tane kalmış. Şimdi şey, orada bir tane maç sahası var ya, oraya gideceğiz. Maç sahası neredeydi acaba?
Kutu nerede?
Göstereyim sana. Imagine Thanos. Zaten %100 yaptım. Arkadaşlar Poyraz'da ayı kurtarırken bir baktım Backrooms'tayım. Buldun mu? <gasps> Abi ben bunu görmedim. Ben buldum.
Evet arkadaşlar, sandık buradaydı. Bak, sandığı B'ye bastığınız zaman, açıldığı zaman direkt karşınıza bu çıkıyor arkadaşlar.
Poyraz bak. Ben
Mesela bak, sağa sola gidiyor. Troll.
Poyraz bir şey söyleyeceğim bak. Buyum tamam mı bak. O oluyorum hep. Hep o oluyorum bak. Hep o oluyorum.
Ben ne oldum?
Polis oldum. Şöyle yapabilirsin bak. Doğru yapışık olabilirsin.
Al.
<laughs> Bak ben de bu oldum. Bak. Ben de bu oldum. Çıksın. Abi bak siyah karakter çıkmıyor. Beni görünce çıkmıyor artık benim.
Bak ben de boğuluyorum hep.
Aynen. Aynen, ben ondan iki kere oldum.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi size sandık yerini de öğrettim. İlkten normalde buradan başlıyorsunuz. Bazı arkadaşınız varken de siz normalde buradan başlıyorsunuz.
Aynen.
Arkadaşınız olduğu zaman da böyle gelip siz buradan sandığı buldum diyerek arkadaşınızı çağırıp
Ben geri gidiyorum. Geri dünyaya gidiyorum ben.
gösterebilirsiniz. Ay köyüne geri dönüyoruz.
Aynen. Ben döndüm bile.
Size nasıl Backrooms'a düşülürü göstereceğim arkadaşlar.
Aynen, ben de gösteriyorum.
Size nasıl Backrooms'a düşülür onu göstereceğim.
Hoppala. Bakın böyle düşülüyor arkadaşlar. Bak ben sana yapayım. Bak. Yapamadım. Oo! Ben sana yapayım mı? Aşağı biraz AFK kalacağım. Hadi keyfinize iyi bakın. Ben sana yapayım.
Nasıl yapacağım?
Çok kolay yapıyorum ben. Hemen bum. O taşı gerek yok.
Dur oğlum dur.
Gerek yok. Çıkıyordum. Birazcık daha AFK kalacağım, bekleyin. Biraz şurada açalım yapalım, geri kalayım. Oradan mı baş? Oradan gitme başlıyor.
Nasıl gideceğim ben buradan?
Uçarım.
A'ya.
Oh! Poyraz bak. Ekran böyle, tamam mı? Bak şöyle durdurup şu kamera basıyorum, biraz kararıyor.
Arkadaşlar size nasıl Backrooms'a düşülür göstereceğim ya.
Gösterdik zaten. Ben gösterdim, Poyraz gösteremedi. Şimdi ben onu yapacağım. Yok bak. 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 İki kere. İki kere A. Bir basılı tutup bırakacağım. Sonra B'ye A'ya B'ye basacağım.
A'ya basılı tutacağım.
A'ya basılı tutmayacağım.
A'ya basacağım, B'ye basılı tutacağım.
İki kere A'ya basacağım. Bak. İki kere yok bak. İki kere. Ha düz yapacağım, düz.
Arkadaşlar size nasıl Backrooms'a düşülür tekrar anlatacağım. Arkadaşlar işte böyle düşülüyor.
Aynen. Birazcık daha AFK kaldım da.
Arkadaşlar biz bir de mesela Bora ile beraber
Bağlanamıyor. Kaçıncı düşüşsün?
Bora ile beraber normalde biz Ayköy'ünde evin orada da birbirimizi vurup da düşüyoruz.
Aynen. Öyle iki kere düşmüş.
Arkadaşlar bu kadardı.
Videomuzu beğendik. Abone olmayı unutmayın. Hadi.
Amına koyayım söyleyemem.
Bay bay.